Yapay zeka ile aldatma boşanma gerekçesi sayılır mı?
Bu senin suyun.
Oha.
Son gittiğinden beri saklıyorum. Bunu almayı yanına al.
Neden?
Cevap evet bu arada.
Neyse.
Ben yapay zekayı aldatma sayarım.
Sevişmeyi?
O saymam. <laughs>
Ceyhun, ben önceki hayatımda Roman olabilir miyim?
Roman mi? Hacı gibi yani.
Öyle değil ya, Roman, Roman. Roman.
<laughs> Şimdiki hayatında asla çünkü söyleyemiyorsun.
Roman olabilir miyim?
Ama önceki hayatında belki de olabilirsin.
Evet, ben çünkü böyle roman şarkıları çıkınca içim kıpır kıpır oluyor, bir şeyler hissediyorum.
Allah Allah.
Herkes de mi öyle oluyor?
Yok ya sende öyle oluyor. Biraz bunu araştıralım. B Planı YouTube kanalında B B Z D işte başladı. Ne demek B B Z D?
Bunu bilmek zorunda değilim demek.
Hayır yani neyi anlatır B B Z D?
Bilmek zorunda olmadığınız şeyleri anlatır.
B Planı kanalı nedir?
Abone olmanız gerekiyor.
Hala ceketime bir şey söylemeyecek misin? Arabayı bindiğinden beri.
Bu ne? Aa!
<laughs>
Bazen dikkatim dağınık oluyor. Görüyor musunuz Ceyhun'un ceketini?
Baksana ekranda nasıl görünüyor.
Ay çok kötü görünüyor. Çıkarsana. Ay Ceyhun ya, neden bunları sana kim buluyor ya?
Görmedim deminden beri hakikaten.
Sanki yani Ceyhun'un Anadolu'da organizatörlük yapan bir organizatörü var gibi değil mi?
Sanatçımız hazır. Her şey çok güzel olacak. Harika. Her şeyi hallettim.
Hayır, bunu beğenmedim.
Sahtekar organizatör.
Bence çıkar. Sadece düz siyahınla stand-upçı gibi görünürsün. Ama böyle piyanist şantör gibi ne alakası var ya?
Birazdan çıkaracağım. Çok güldüğüm bir an çık. Sana en güldüğüm an çıkaracağım.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi bu ceketi niye giydim önce onu söyleyelim. Zengin durduğu için çok pahalı bir ceket bu arada gerçekten. Bu ceketten bir tane daha yok. Çünkü bu ceketi giyecek bir kişi daha bulamadık.
O kadar da pahalı gibi durmuyor. Tanımadığım bir marka.
O kadar önemli bir marka ki sadece bazı ünlülerde olabilir. Her ünlü değil.
Çok önemli bir konuyla geliyorum. Uzaylılar geliyor.
Ne, ne, ne zaman geliyorlar?
Ya şimdi Yusuf Güney'le ilgili haberleri zaten biliyorsunuz.
Bak sana is,
<laughs> Takip ediyoruz.
isim alma diyorum sana. Kavramları konuş diyorum sana, beni dinlemiyorsun.
Ama şu anda Yusuf Güney Türkiye'nin uzay temsilcisi. <laughs> Oradan haber getiren tek ünlümüz Yusuf Güney. Şimdi ona bir de Beste Açar katılmış. Beste Açar'ı biliyorsun, sevgili Kaya'nın kızı. Demiş ki, önce Yusuf Güney'in söylediğini söyleyeyim. İstila başladı demiş Yusuf Güney. <laughs>
Benden anlamışsınızdır diyor.
iki bin yirmi altı yılında dünya dışı formlarla uğraşacağız demiş.
<laughs>
Ondan önce de Alper Rende demiş ki yani Yusuf Güney'le böyle dalga geçiyorsunuz, gülüyorsunuz falan filan ama Survivor'da deprem öncesi ilk bir şey olacak diyen kişi Yusuf Güney'di, onu o kadar da hafife almayın demiş. Onun üzerine de Kayahan'ın sevgili kızı Beste Açar demiş ki paralel evrende babam Atatürk ve Mevlana ile iletişime geçtim. Yusuf Güney'le yaptığım seanslarla da onun enerjisini, blokajlarını kaldırdım demiş.
Şimdi bununla şaşacak bir şey yok. Bir kere ben de ortama girsem ortamda ilk arayacağım kişiler bunlar olur herhalde değil mi?
Yusuf Güney mi?
Hayır ya. Gazi Paşa'mız ve Mevlana.
Mevlana değil de Şems'le buluşabilirdim.
Niye peki bu ayrımcılık?
Ben Şems'e daha yakınım.
Ne biliyorsun Şems'le ilgili? Allah aşkına bana kendini ezdirtme ya şu anda bilgi olarak.
Elif Şafak'ın aşk kitabından Şems. <laughs> Evet, ben Şems'i Elif Şafak'ın aşk kitabından biliyorum.
Şems Mevlana halklarında çıkan asılsız dedikodular yüzünden özellikle Mevlana Hazretleri kendi yaşadığı coğrafyada Şems'i misafir ettiği için Mevlana zarar görmesin diye Şems bir sabah güneş doğmadan çıkar ve gider. Yıllarca Mevlana Şems'ten bir haber arar ve bir gün birisi gelir der ki oradaki köylülerden biri, ben Şems'i falanca yerde gördüm, üstündekini bana verirsen söylerim nerede gördüğümü der. Mevlana Hazretleri çıkarır direkt üstündekini verir, hediye eder. İşte Fizan'ın girişinde gördüm der, kaçar gider. Yanındakiler der ki Mevlana'ya, ya Hazret belli ki yalan söylüyor. Belli ki göz dikmiş üstündekine. Niye kandın? Mevlana der ki yalanına çulumu verdim, gerçeğine canımı veririm.
Ay ya yine de ya.
Sen Şems'ten ne anlıyorsun da bahsediyorsun bana?
Ben ben Şems'i severim.
Bir hikaye daha. Şems'i buluyor bir gün.
Ah.
Hazır mısın? Tak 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 kapıyı çalıyor. Şems kim o? Diye soruyor. Ben. Sessizlik, açılmıyor kapı. Tekrar çalıyor. Şems diyor ki kimdir o? Mevlana diyor ki ben ben. Yine sessizlik. Tekrar çalıyor. Kimdir o? Mevlana öyle bir cevap veriliyor ki kapı açılıyor. Ne diyor biliyor musun? Sen.
Araştırma sonucunda düzenli olarak arkadaşlarıyla dertleş.
Sen haber okuyamazsın, haber okuyamazsın. Bu bölümde haber okuyamazsın. Geçen bölüm hep sen okudun. Şimdi sıra bende.
Benim haberlerim ne olacak ama bir sürü haberim var.
Bilemiyorum. Vakit kalırsa belki ilgilenebiliriz.
Arkadaşlar size çok önemli bir bilgim var.
Tabii.
Zaman ileriye doğru hareket etmiyormuş.
Hadi kapatın. Hadi.
Üstüne ya, üstüne üstüneymiş. Ben ileri doğru sanıyordum Ceyhun.
Bir gerçekle daha baş başa kaldın ya. Şimdi şunu okumanı rica ediyorum. Doğru.
Aşık olunan kişiden ayrı kaldığınızda hissettiğiniz özlem duygusuna doğru deniyormuş.
Ne diyorsun bu duruma? Ne zamandır yaşamadın?
Senin çok bildiğin bir duygu mu?
Sen ne zamandır yaşamadın bu duyguyu?
Çok zamandır hissetmediğim bir duygu.
Ya.
Çünkü evliyim.
<laughs> Peki bu?
<laughs> Kafun. Portekizce'de sevdiğin kişinin saçlarında ellerini nazikçe dolaştırmak anlamına geliyor ve Ceyhun'un sevdiği kişi bunu asla yapamayacak. Yapamayacak, saçın yok. Ama sende de şöyle olabilir. Kelini böyle böyle kaşır.
Ünlü güzel Merve Boğulur, çok tatlı bir insandır. Dedi ki dümdüz bir erkek yok mu ya? Güvenilir, işi gücü olan, sapık olmayan, mizah seviyesi iyi, I Q seviyesi yüksek, muhabbeti saran, ciddi ilişki isteyen, akıl sağlığı yerinde, dümdüz erkek.
Bu ama Merve Bolur değil. Merve Bolur'un parodi hesabı.
Yok ya Merve Boğulur, baksana kendisi.
Yok, parodi hesabı.
Olsun, Merve de iyi kız.
<laughs>
Dümdüz bir erkek tarifini beğendin mi? Konumuz o. Merve'nin askerde değil.
Evet, dümdüz bir erkek. Yok galiba.
Yok mu gerçekten? Umutsuz mu bu kadar işten?
Sevgilin var mı Çağrı? Varmış bak. Dümdüz erkek olduğu için sevgilisi var. Çünkü bence sevgilisi olmayan...
Biz ayıplı mal gibi mi kaldık?
Ay ben bir şey söyleyeceğim. Mesela otuz plus bir erkeğin doğru düzgün uzun ilişkisi olmamışsa o erkeklere bence mesafeyle yaklaşın. Yapamıyor demek ki çünkü. Öyle değil mi Duygu?
Neyi yapamıyor ya? Dur. Ne, ne? Bu nasıl bir iddia ya?
O anlamda değil.
Yapabiliyor.
<laughs> Uzun ilişki ilişki yapamıyor.
<laughs> Tercih etmiyor.
Tercih değil bu. Yapamıyorsun Ceyhun. Yapabiliyor olsan yapardın.
Saçmalamayı bırakıp programa döner misin?
Bazı insanlar ilişki insanı değiller ve bunları anlamak o kadar da zor değil.
Bunları belediyelerin toplaması lazım. Lütfen barınaklarda yaşamaları lazım.
Hayır, bir de şey yapıyorlar, kendi kız arkadaşlarımdan biliyorum. İlişki insanı gibi sızıp ondan sonra da kısa bir süre sonra ben ilişki insanı değilime bağlıyorlar.
Adi, şerefsiz, uyuşturucu bağımlısı, öpüşme meraklısı, alkolik köpekler.
Prenses erkeği biliyor musun sen?
Performatif erkekten bir tık üstü galiba.
Galiba.
Prenses erkek eleştirel bir sıfat ama performatif erkek biraz daha sanki arzulanabilir bir bazı insanlar için sistem gibi geldi bana.
Evet ama prenses erkek de erkek yani.
Lazım olursa tamam yani. Ne bu ya?
Hayır, şimdi şöyle bir şey var.
<laughs>
Prenses erkekler zorbalanmaya başlamış. Onunla ilgili konu. Yani herkes maskülen olmak zorunda mı?
Zorbala beni.
Herkes höt höt maço olmak zorunda mı?
Ben de diğer taraftan
Yani bunu yapan hemcinslerime söylüyorum. Herkes kendine yakışanı alsın.
ben de bir şey söylemek istiyorum hem cinslerine. Birazcık nezaket göstermek hemen bu acayip sıfatlara haiz olmak anlamına gelmemeli. Eğer böyle yapmaya devam ederseniz bizim gibi bir avuç kalmış nazik adamları da kaybedeceksiniz.
Evet.
Erkeklerin çeşit çeşit odun odun, ahşap ahşap örnekleri var. Ama kadınlar hangi erkekten hoşlanır diye merak ederseniz dünyanın en hisli erkeği madem performatif erkek, size bir örnek buldum. Efendim bir erkek doğuyor. Annesi onu doğarken çok çileler çekiyor ve kızım olacak, kızım olacak, kızım olacak diye ultrason olmadığı yıllar beklerken maalesef erkek oluyor ve doğan erkek annesinin bir daha doğurma yeteneğini alarak doğuyor. Yani bir daha istese de kızı olmayacak. Bu yüzden intikam almak için belki de o erkek çocuğunu kız çocuğu gibi giydiriyor. üç yaşına kadar saçlar lüleli kurdale. Burada entariler, dantelli etekler falan. Fakat böyle bir efemine durumu yok çocuğun. Yani normal erkek oluyor. Fakat çok kadın hissine hakim bir erkek oluyor. Performatifin sonu belki de. Hiçbir kadınla tanışmayacak kadar uzak duruyor kadınlara. Ve şarkı söylemek istiyor sadece. Annesi çok zengin ve varlıklı bir kadın ve hemen arkadaş grupları oluşturuyor. Para verip doğum gününe çağırıyor çocuğun arkadaşlarını. Para verip orkestra kuruyor. O kadar geçimsiz ki annesinin parayla kurduğu orkestradan da atılıyor. Ve bir radyoya gidip diyor ki benim şarkımı yayınlayın. Hayır yayınlamayacağız diyorlar. Ertesi hafta yine gidiyor. O hafta, o ay, o yıl, iki yıl boyunca Sevil aynı radyoya her gün gidiyor ve Allah kahretsin diye bir gün yayınlıyorlar. Bir yayınlanıyor. Allah'ım ona ses. Bilim insanları der ki onun sesi bu yeryüzünde kadınların en iç duygusuna hitap eden ses oluyor. Fakat bir yanlışlık, bir acayiplik var bu adamda. Dünyanın en güzel kızlarından biriyle annesi buluyor. Her şeyi anne buluyor biliyorsun. Ve onu evlendiriyor. sekiz ay evli kalıyorlar ve boşanıyor. Şimdi boşandığı kadının röportajından sadece bir cümle söyleyeceğim size. O cümleyle ilişkiyi ve adamın psikolojisini anlayacaksınız. Hazır mısın?
Ay çok merak ettim şu an.
Boşandığı kadın diyor ki Frank ne zaman kavga etsek kapıyı vurup alışverişe giderdi.
Biliyordum ya Frank Sinatra olduğunu.
Frank Sinatra'nın hikayesi. Evet, kadınların aşık olduğu Frank Sinatra aslında kadınları en anlayan ve anladığı için de hiçbir kadınla yaşayamayan bir adam.
Ay yazık ya.
Bu mudur performatifliğin sonu? Bana böyle bir gelecek mi vaat ediyorsunuz? Evlendirin beni.
İyi de bütün kadınlar annesi gibi değil ama.
<laughs> Otobüs durağını denetleyen belediye başkanı en son otobüs kaçta geçti diye sorunca otobüsümüz yok ki cevabını aldı. Ve durakta bir teyzemiz bekliyordu.
Aa, ne olmuş otobüslere ya?
Hiç olmamış.
Hiç mi olmamış?
Evet.
Ve başkanın bundan haberi mi yok?
Yok.
Kaç dakikada bir otobüsümüz geliyor? Baba niye koyduk bunu?
Yani bize diyor başkanım.
Baba niye koyduk bunu?
Yani bize diyor.
Biz bunu konuşalım diyor başkan en son. <laughs> Benim, benim üzüldüğüm şey yavrum oraya durak koymuşlar insan dinlensinler diye falan cevap veriyorlar. Orada bir teyzemiz oturuyor ya.
Canım benim ya teyzem.
Düşünsene gelmeyecek bir otobüsü bekliyorsun. Tıpkı benim aşk.
Belki de otobüsü beklemiyor.
Tıpkı benim aşk hayatım. O teyzemi öpüyorum.
Tatlı tatlı belki dinlenmeye oturdu ya.
Nasıl haber? Evde otururken bir telefon çaldı ve dediler ki ben polis memuru. Şu anda şu adresteyiz, otoparktayız. Babanızın arabasını alkollü araçtan dolayı el koyduk. Buyurun gelin babanızı ve arabanızı alın dedi. Gittim böyle. <laughs> Çok komik ya, o kadar tatlılar ki. Oturuyorlar böyle kafe gibi bir yerde. Bir polis ayakta, bir polis oturuyor. Babam da oturan polisle beraber oturuyor. Kıkır kıkır gülüyorlar ya, babam çok tatlı olduğu için. En son ben gittim. Ne oldu ya dedim. Polis bana olayı anlatmaya çalışırken babam sürekli insert oluyor hikaye böyle tek cümleler, tamam mı? Polis diyor ki babanız diyor ters yöne girmiş diyor. Babam böyle yüz metre.
<laughs>
Alkollü araç konu tespit edildi diyor. Bak babam. İki kadeh. Bir de diyor bize vuruyor sokağın başında. Babam. Tesadüf. <laughs>
Celal amcaya buradan sevgiler.
Ay babacığım elinden öperim Celal Yılmaz diyorsun.
Kediler sahiplerinin duygularını hissettikleri gibi sahipleriyle senkronize bir şekilde kalpleri atıyormuş. Buna inanabiliyor musunuz ya? Yani düşünsene, böyle bir senkron, böyle bir ahenk, böyle bir uyum olabilir mi sahibiyle? Canım kedim benim. Kayıp balık Nemo'ların kendi türlerine katlanamadığı ortaya çıkmış. Kendi türlerini görünce yollarını değiştiriyormuş.
Kayıp balık Nemo şakamı yaptır bana. Nemo'ya ne dersin görsen?
Ne dersin?
Oo Nemo kayıpsın.
<laughs> Alman bilim adamlarının yaptığı bir araştırmaya göre, ay bir araştırma değil son araştırma.
<laughs>
Dişi kurbağalar çiftleşmek istemedikleri erkek kurbağalardan kurtulmak için ölü taklidi yapıyorlarmış. Ve maymunlar da hatalarından ders çıkarıyormuş. Mirketler de sev sev <laughs> sevdiklerini başka biriyle... <laughs> Dur dur.
Ormanda Gündem programına hoş geldiniz. Ormanda neler oluyor köşemize <laughs> bu hafta açtık. Manyak mısın? B Planı kanalına abone olmayı, abone olmadan izleyenler kendisini rahatsız hissetmeli ya.
Evet ya, araştırmaya göre parasızlık zeka seviyemizi yaklaşık on üç puan düşürüyormuş. Ki geçen hafta konuşmuştuk. Fakirlerin daha çok ağrı çektiğine yönelik konuşmuştuk. Şimdi de fakirlerin zeka seviyesinin düştüğüne. Bu fakirler ne yapacak?
İki programı toplarsak elimizdeki veriler şu. Fakirlerin her yeri ağrıyor ve zeka seviyeleri düşüyor.
Ve fakirler mutsuz. Bak her şey bu fakirler için bir şey yapmalı Ceyhun.
İstersen bundan sonraki B B Z'de gelirlerimizi... <laughs>
<laughs> Ya saçmalama, çok kalabalıklar. Nasıl bak? Bir şey söyleyeceğim. Bizim B B Z'de gelirimiz bir fakiri bile belki doyuramayabilir yani.
Etimiz ne budumuz ne de.
Etimiz ne budumuz ne?
<laughs> Pekala. Unutamadığın yılbaşı hangisi?
on dakika ara.
Hayır bir dakika bir şey söyleyeceğim.
He.
Ben öyle o kadar da biz normal yani yılbaşı şeyi yok. Bir tanesinde dış on dokuz falandım ya on sekizdim.
<laughs>
Ablama dedim ki arkadaşlarımın evinde toplanacağız. Dışarı çıkacaktık ama beni rahatsız etmesin diye öyle demiştim. O zamanlar o zamanlar Nuray'a söylüyordum.
Yalan söyler miydin o zamanlar? Bak yalan birine söylemez. Yalancısındır ya değilsindir, anladın mı?
Hayır öyle değil ya, anneye ablaya söylenen yalan yalandan sayılmazdı o zamanlar. Şimdi değil. Neyse.
Şimdi, şimdi kızı var çünkü. <laughs>
Şöyle bir şey oldu.
Alisa duyuyor musun yavrum? <laughs>
Hayır izlemiyor Allah'tan. Şöyle bir şey oldu. Biz bir yerde buluştuk, sonra başka bir yere gittik, böyle bir otelin üstü. Asansörün önünde beklerken açılan asansörden ablam indi.
Aa.
Unutamadığım bir yılbaşı.
Tanıdı mı seni?
Tanıdı ve ondan sonrasında ablamla devam etti.
<laughs> Aa abla tamam la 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 la.
<laughs> Hayır yani öyle bir yakalanmışım, o yüzden o yılbaşını unutamıyorum.
Uyar. Flight Radar uygulamasına bile baktığında, yani uçakların havada anlık göründüğü uygulamaya baktığında bir şey fark ediyor insanlar. Çin'in Tibet bölgesinde hiç uçak olmadığı ve hiç olmayacağı anlaşılıyor. Fotoğrafı gösteriyorum.
Orada bir şey var.
Şimdi kupacı sevi zekasıyla tahmin et. Bunun sebebi ne olabilir?
Organik tarım yapılıyor orada çünkü. Bir bahçenin üstünden uçak geçiyorsa orada organik tarım yapılamıyor. Neden böyleymiş?
Sebebi dünyadaki bütün uçaklar pat diye bir haber geldiğinde aniden alçakta inmek zorundalarmış.
Tibet'te o alçaklık yok.
Yokmuş çünkü her yer dağ. Nasıl?
Aa, Tibet'te organik tarım yapılır o zaman.
Bunu bilmek zorunda.
Değilsiniz. Ben de yeni öğrendim six seven'ı. O yüzden öğrenir öğrenmez geldim size. İngiltere Başbakanı bir yerde six seven demiş ve uyarmışlar.
seksen altmış yedi mi demek?
Hayır ya altı yedi.
Ha, altı yedi.
Bu yeni neslin arkadaşlar ne demesiymiş biliyor musunuz? Aman umurumda değil, boş ver gitsin.
Ha, çektir et boş ver gibi.
Ha gibi. O yüzden de şu anda okullarda falan
Vay adiler. A M K, A E O falan. Onu böyle rakamı altı yedi.
aynen kendi aralarında çocukların oluşturduğu bir tabir ve bundan okullar rahatsızlık.
altı yedi lan. Oo. Hadi kavga edelim rakamlarla.
Six seven ya.
yedi sekiz he.
Ne be?
dokuz on.
on bir on iki?
on dört al.
<laughs>
Yakında böyle olacak efendim. <laughs> Evet geldik efendim programımızın gerçek haberlerine. Hazır mısın?
Hazırım.
iki bin yirmi altıdaki yeniliklerden bahsedelim. İşte haber görün. Artık evcil hayvanınız vefat etse bile geri gelebilecek.
Allah Allah.
Gerçekten bu çok güzel bir haber. Vefat etmeden kedinizi klonluyorlar. Bir ölse bile diğeri devam ediyor.
Ay ne kadar da saçma bir şey ya. Ne kadar saçma Ceyhun.
Sinirlendin.
Evet sinirlendim çünkü ben, ben kedimi kaybedersem yerine yeni bir tane ihtiyacı olan kedi sahiplenirim. Niye yani kendi kedimi klonlatıyorum olmayan kediyi? Biz bir kere ne diyoruz Ceyhun? Satın alma sahiplen diyoruz.
Evet.
Orada bir sürü sahipsiz ke- kedi varken ben şimdi niye kendi kedimi klonlatayım?
Klonlama sahiplen.
Evet, klonlama sahiplen.
Etiler Nispetiye Caddesi'nde çok gittiğimiz bir yer vardı ya sağ tarafta. Diğerleri yan.
Ay hepsi kapandı onların. Ben buna çok sinir bozu <laughs> sinir oluyorum. Bugün bunu konuşacağım diye aklımdaydı. Bazı şeyler değişmiyor ya hayatta. Mesela biz Ceyhun'la şu yaptığımız şeyi görüntülü olmayan haline iki bin beşte yapmaya başladık. Ve şu an hala yapıyor olmamız bazı izleyiciler, dinleyiciler için bazı şeyler hiç değişmiyor oluyor. Ve ben değişmeyen şeylerden çok mutlu oluyorum. Ve bizim mesela o zamanlar mahallede gittiğimiz yerler vardı. Hepsi kapandı ya. yirmi senedir niye duramıyor bir dükkan?
Evet, bu serzenişin ardından kısa bir mola verdiğimiz hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte o mekanlardan birinde Kıvanç Tatlıtuğ gördüm. Bar bölümünde yalnız oturuyordu. Dirsekleri barda ve mutsuzdu, böyle üzgündü, şöyle duruyordu. Ben yanına gittim, ne haber abi dedim. Başka bir yerden tanışıyoruz biliyoruz çok eskiden beri. Çok arkadaşlığımız, görüşmelimiz yok ama görünce sağ olsun tanıyor yani, öyle diyeyim ben. Şimdi çok da hava çıkarmayayım kendime. Dedim ki abi ne haber? Oo abi nasılsın falan konuştuk böyle. Dedim nasılsın? Abi çok mutsuzum dedi ya. Özel bir anı varmış, onu anlattık kızla ilgili. Neyse işte ben de ona dedim ki abi dedim ya <laughs> şu aynaya bakar mısın dedim. Barda ayna var ya arkada. Ne var abi falan. <laughs> Dedim ne zaman canın sıkılsa aynaya bak. <laughs> Bir de bizi düşün dedim. Bizim de moralimiz bozuk.
Evet yani bu kadar bu kadar yakışıklıyım üzülemem diye mi?
Biz de bakıyoruz. Güldü abi. Sonra, tabii canım. Yani mesela ben o güzel kızların, yakışıklı adamların niye üzüldüğünü <laughs> hala anlamış değilim. <laughs> Sen hep böyle çirkin bir şey var, onu giyerdin küçükken de şimdi onu giyiyorsun. Kızın da ondan giyiyor.
Diyorsun. Ay
Abi niye öyle diyeyim yani? Allah Allah.
tam agadı onun.
<laughs> Lütfen. Siz, tamam.
Ya o o marka ile ilgili bir hikaye var.
Bir şey içer misin bu arada? <laughs> Bu ne ya?
<laughs> Ya o marka ile ilgili çünkü arkadaşlar marka aslında özünde Avustralya'nın markası ve özel bir üretim.
Bayağı süphane dedikodu yapıyor benimle. Evet.
Kışın sıcak tutuyor, yazın serin tutuyor derken bu markaya Amerika çöküyor arkadaşlar.
Aa, böyle net ifadeler kullanma.
Ama gerçek.
Video engelleniyor.
Sonra marka...
Amerika çöküyor olabilir gibi yuvarlak ifadeler kullanma. Evet.
Tamam, Amerika çöküyor olabilir.
Evet.
Sonra ne oluyor biliyor musunuz?
<laughs> Ne oluyor?
Arkadaşlar Amerika'daki marka Avustralya'daki markayı alaşağı ediyor.
E, olabilir.
Dava açıyor.
Evet.
Ve marka asıl en başında ismi koyan markadan ismi alıyorlar. Şu anda başka bir isimle tekrar piyasada ve ben Avustralya'nın yanındayım. Evet, Avustralya. Ceyhun ya, bir gün Avustralya'ya gitsek ya.
Bir konuşma yapar mısın Avustralya halkına? Avustralya halkına.
Evet.
Bak şu temaları, ön temaları al. Küçük görüldünüz ama değilsiniz. <laughs> Elinizden alındı ama tekrar yapabilirsiniz anka, anka kuşu örneği.
Evet, evet, evet.
Ve sen onun yanındasın. Üç blok.
Evet, evet.
İşte şu anda misafir konuşmacı olarak Avustralya'mızda anlaşılabilir İngilizcesiyle Kupacı Sevil from Turkey in Istanbul.
Ay Türkçe konuşacağım. Simultane çeviri yapıyorlar.
Kendisi hislerini daha net ifade edebilmek için ana dilinde konuşacak.
Evet.
Ki onda da çok iyi değil.
Ne?
Ey, şaka şaka. Buyurun. <laughs> Ne?
Çok sevgili Avustralya halkı. Buraya geldiğim için, sizlerle tanıştığım ve ülkenizi gördüğüm için çok mutluyum. Kangurular çok tatlı.
Bizle ilgili ne biliyorsun?
Sizle ilgili çok tatlı şeyler biliyorum. Dünyanın bir ucundasınız.
Allah belanızı vermesin. Ufacıksınız.
Çok uzaksınız ama güvenlisiniz.
Öyle deme, ayıp. Biz ne konuştuk? Uzak doğu sana uzak doğu.
Tamam, bana uzak, bana uzak. Avustralya bana çok uzak.
Başkentimiz neresi?
Yeni Zelanda mı? Orası başka bir ülke miydi ya? Benim coğrafyam iyi değil işte. Bir dakika ya.
Ama desteğim tam.
Dur dur. Aa, bir dakika, biliyorum galiba Avustralya'nın başkentini.
Evet.
Kesin biliyorumdur. otuz sekiz yıl boşuna yaşamadım herhalde. Sydney değil.
Evet.
Sydney mi?
Değil.
Sin- Singapur neresi? Of!
<laughs> Arkadaşlar.
Singapur, Yeni Zelanda, Avustralya. Bunlar benim için bir.
Ve bunlar bir olmalıdır gibi bir yapmalı.
Bir olmalıdır. Neyse, sizin elinizden markanızı aldılar, adınızı aldılar. O kadar iyi olmanıza rağmen önünüze geçtiler. Ama yılmadınız, yeni bir isimle tekrardan doğuyorsunuz. Ben de yanınızdayım ve sizin Amerika'yı alt etmeniz için ne gerekiyorsa yapacağım.
Selin Hanım Amerikan Büyükelçini aradılar.
Aa niye ya?
Bizi <laughs> dur ya da aradılar sadece.
Ne olmuş?
Sizin ve soyadınızı taşıyan herkesin vizesi iptalmiş. Ki yeni alınmış daha.
Ay hayır ya. Biz... <laughs> bir şey söyleyeceğim. Biz gayet vizemizle girdik çıktık. Hiç de vizeyi bozmadık. Ne oluyor yani?
Sen resmen dünya çapında Amerika'nın karşısında yer aldığını söylüyorsun Avustralyalılara.
Hayır hayır.
Hemen
Ben sadece ayakkabı markasının üzerinden.
eğer eğer bunu hemen bu konuşmayı düzeltmezsen tüm vize iptal olacak.
Tamam bir dakika bir dakika.
Daha yumuşak konuş. Amerika'ya hak ver.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Amerika'ya Amerika'ya hak ver.
Sonuç olarak sizin bu markayla, Amerikan markasıyla yaşadığınız husumet bütün Amerika'yı kapsamıyor.
<laughs>
Sonuçta siz oradaki şirket çalışanlarıyla bir so- sorun yaşadınız. Amerika'nın hiçbir günahı yok.
Ormanda bu hafta.
Ormanda bu hafta değil ya. Şempanzelerin alkole başladığı gözlemlenmiş.
Bir dakika, bir dakika.
Gerçekten.
Bu fiyatlar şimdi mi yani?
Hayır, zaten onlar para vermiyorlar Ceyhun.
Zamanlama manidar.
Bunu nasıl olmuş biliyor musun?
Aa, kim onlar? Ben de maymun olacağım bundan sonra.
Bazı yapraklar ve ağaçların bir sıvısı varmış. Onun içinde de alkol varmış. Gidip gidip oraya gidiyorlarmış. Gidip gidip <laughs> oraya gidiyorlarmış.
Mucit, mucit bu, mucit bu. Rakıyı bulmuş. <laughs>
Gerçekten bak, bu gerçek. Ne yapıyormuş biliyor musun?
Anladık ki on defa gerçek şüphelenmeye başladım artık.
Büyük yaprakları katlayıp sünger gibi kullanıp fermente palmiye öz suyunu emiyorlarmış.
Bunlar seri üretime geçerler, ben söyleyeyim sana.
Alkol oranı yüzde yedi, biraya yakınmış.
Şunu yapmaya çalışan adam var ya yıllardır evinde.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar alkol tehlikeli ve yasaktır.
Daha komiği, içtikten sonra maymunlarda sarhoşluk belirtileri gözle- gözlemlenmiş.
Ya evde yapmak.
Dengesizlik, agresif davranış, aşırı hareketlilik ya da uyuyakalma.
Ne yapıyor be ya? Maymunluk be ya. <laughs> Zaten maymunluk.
Aynen öyle.
Benim şiirime veda edelim, sevdiğimiz bir şiirle mi veda edelim?
Sevdiğimiz bir şiirle veda edelim. Ben seninkini okudum zaten.
O zaman senin sevdiğin bir şairden okuyalım.
Özdemir mi?
Bir öteki.
Cemal.
Bravo. Biliyorum sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin ki beni. Ne kadar yakından, arada uçurum, insanlar aramızda duvarlar gibi. Uyandım uyandım seni düşündüm. Seni, yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen, bayan nihayet. Sen, ölümüm kalımım. Ben artık adam olmam bu derde düşeli. Şimdilerde köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiydim inan ki.
Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım. Sabah beş kırk beş vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor. Nasıl unuturum senin bir başkasını sevdiğini.
Ceyhun Yılmaz duygusal.
Hoşça kal. Hoşça kal Sevil.
Hoşça kal.